Bu sebepten dolayı şimdi bahsedeceğimiz Hinduizm, özünde İslam'dan kopan insanların uydurmuş oldukları, batıllaştırmış oldukları, dönüştürmüş oldukları inançtır. O yüzden onların içerisinde de tek bir yaratıcının farklı kavramları vardır.
Yani
Aynı kimde?
Hinduizm, Budizm de mi bu hak dinden sapan yollar mıdır hocam? Yoksa onlar bambaşka şeyler değil mi?
Neden öyle? Hepsi özünde bütün insanlar İslam'ın mensubu, bütün peygamberler İslam'ın peygamberi olarak dünyanın her yerine gelmişler. Yani en doğudaki Çin'den, en batıdaki Lizbon'a, Madrid'e, daha batıya gittiğimizde Orta Amerika'ya kadar, kuzeye gittiğimizde Rusya'ya ve Antarktika'dan güneyde gittiğimiz Avustralya'ya kadar dünyanın her yerine Allah peygamberler göndermiş.
Hı hı.
Kur'an'da 25 kadarını kesin olarak, 3 kadarını ihtilaflı olarak bizim için belli etmiş ve hepsinin mesajının aynı olduğunu anlatmış ve buyurmuş ki, size 25 tanesinin değil, 25 milyon tanesinin ismini verseydim görecektiniz ki hepsinin anlattıkları aynı görecektiniz. Ne diyordu? İttegullâhe ve ati'û. Allah'a karşı gelmekten sakının ve itaat edin. Ve mâ sa'alukum aleyhi min ecr. Ben sizden bir ücret istemiyorum. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Alemlerin Rabbine aittir benim mükafatım diyecek. Allah'a sadece kul olmaya çağıracak, kulluk sorumluluklarını yerine getirmeye, zulüm yapmamaya, cinayet işlememeye, haksızlık etmemeye, Allah'a karşı namaz kılarak bireysel sorumluluklarını, zekat ile toplumsal sorumluluklarını, hac olarak bütün inananlarla bir olup cem olma sorumluluklarını yerine getirmelerini isteyecek. Oruç ile nefsi bir terbiyeyi, kurban ile topluma karşı vermek ile terbiyeyi ihtisas edecekti. Bütün bunların içerisinde nesiller çoğaldıkça, işin özünden koptukça kendileri farklı yollar oluşturdular. O yollar ne oldu? Zamanla görüş oldu, felsefi akım oldu. Felsefi akım zamanla dine dönüştü. Milattan önce 5000'li 6000'li yıllar içerisinde Hinduizmin ortaya çıkması gibi. Başta tek bir inançları var. Nedir o inanç? İşte bir tanrıları, bir yaratıcıları olduğunu iddia ediyorlar. Brahma diyorlar.
Hı hı.
Bu yaratılmış sistemi devam eden bir Vishnu var. Vishnu'dan sonra bir de hepsini yok edecek bir Shiva var. Bu Vishnu dediğimiz ortadaki üçlü tanrıdan ortancası, fazla bu detayları girip sizi sıkmayacağım.
Hı hı.
Kıyamete doğru bir Mesih'i gelecek. Mesih'i kurtarıcısı gelecek. O da buradaki Vishnu avatar olarak bir kulunun suretine girecek, Kaki olarak ve kıyamete doğru gelip insanları dinin özüne çevirecek diye inanıyor.
Yani bu Hinduizmin Mesih'i Kaki.
Bu Hinduizm için diyelim. Kaki.
Kaki isminde bir Mesih'in geleceğine inanıyorlar kıyamet zamanı.
Evet, üç tanrısı var. Birin üçü, üçün biri dediğimiz zaman aklınıza kim geliyor?
Baba, oğul, kutsal ruh geliyor.
Evet.
Yani Hristiyanlık da aklınıza geliyor. Çünkü hatta putperest pagan dininde de bunu göreceksiniz. Yani önce insanlar bir güç oluşturacak. Güç kuvvet eline geldiği zaman bir egoistlik, bir narsistlik, bir enaniyet geldiği zaman kendine olağanüstülükler adledecek. Sonra kendini Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi düşünecek. Sonra yeryüzünde Tanrı'nın oğlu olduğunu düşünecek. Sonra Tanrı'nın ortağı olduğunu düşünecek. Roma imparatorları da öyle değil miydi? Hatta kullandığımız her miladi takvimde July yani Temmuz, Jules Caesar'dır. Onun isminden alınmıştır. August, onun işte sonrasında gelen yeğeni Augustos'tur. Yani aslında kendisini Tanrı yerine koyandır ve o Ağustos yani August aynı zamanda Hz. İsa dönemindeki Roma İmparatorudur. Yani imparatorluk, güç ve kuvvet onları Tanrı ile eşdeğer olma aşamasına götürmüştür. Hinduizm'de bu olduğu gibi. Onların da buna rağmen kendilerinin insanlara verdiği bir imtihan silsilesi vardır. Kıyamete doğru gelecek olan bir Mesihleri vardır. O da Kaki'dir. Sonrasına bakalım. Mesela zaman olarak Sümerlere bakalım. Sümerler milattan önce 5000'li yıllar.
Bununla ilgili görsel var mı hocam?
Görsellerle ilk dönemi bunları fazla yormadım. Çünkü zamanımız bir saat diye görselleri Yahudiliğe ve Hristiyanlığa bıraktım daha çok.
Hı hı. Tamam.
Ama buradan gösterecek olursak hemen şuradan iki tarafa gidip geleceğim. Şimdi bahsettiğimiz Hinduizm neresi?
Hinduizm, evet, Hindistan.
Hindistan. Hatta bizim Seylan Adası dediğimiz Sri Lanka'da Adem Aleyhisselam'ın ayak izinin olduğu bahsettiğimiz bir dağ vardı. Adam Peaks diye bahsettiğim görsel vardı, hatırlayacaklar.
Evet. Hı hı.
Eski bir görüntülerden de izleyebilir.
Doğru.
Bahsi geçen Vishnu'nun avatar olarak geleceği Mesih Kaki de orada doğacaktır. Kendisinin annesi babası olacaktır. Yetişecektir. Bütün insanları kendilerinin dininin özüne getirecek ve ondan sonra da kıyamet kopacaktır. Bu Hinduizm için özetle.
Hinduizmin Mesih'i Hazreti Adem'in dünyaya ilk ayak bastığı, cennetten dünyaya geldikten sonra ilk ayak bastığı yerde doğacağına inanıyorlar, öyle mi?
Evet. Çünkü onlara göre de yaratıcıları olan Brahma ilk defa orada yeryüzüne nazarda bulunmuştur.
Aa, acaba şimdi Brahma, Hazreti Adem'i acaba onlar Brahma diye mi adlandırıyorlar?
Şimdi ona bakarsanız bizim Antalya'da, siz hiç Antalya'da rengeyiğine binerek kazakla, kızakla kayılan bir ortam düşündünüz mü?
Antalya sıcaktır, orada kar yağmaz, evet.
Hiçbir zaman. Ama baktığınız zaman Noel Baba olsa olsa ki öyle birisi gerçekte varsa İskandinav ülkelerinde olması lazım. Ama ne var ki bizim Antalya'da sahip çıkılmıştır. İşin içinde biraz turizm düşüncesi vardır. Biraz sosyo-kültürel, siyasi ve politik düşünceler vardır. Halbuki Aziz Nikolas dedikleri kişinin Antalya'nın sıcağında o kırmızı kürküyle bulabileceği rengeyikleriyle beraber orada gezip dolaşması Hz. İsa döneminden sonra mümkün değil. Hani milyonlarca yıl olduğu iddia edilse küresel ısınma, kıtaların ayrışması dersiniz, bir şey söylersiniz. Ama toplum böyle kabul etmiştir.
Evet.
İşin özünden koptuktan sonra insanlar birçok şey etkileyebilir.
Hı hı.
Hinduizmi atın şimdi kafanızdan.
Tamam. Hinduizm atalım.
Geliyoruz Sümerlere. Sümerlerin yaşamış olduğu alan burası. 34-35 kadar şehir oluşturmuşlar. Ve onların da kendilerince inanç sistemleri var.
Hı hı.
Kral Sargon'dan bahsedersiniz, Gılgamış Destanı'ndan bahsedersiniz, sayamayacağınız kadar Babil tanrılarından bahsedersiniz. Ama biz asıl amacımızı kaçırmamak için, bir de bir saatlik programımız olduğu için onların detayına giremeyeceğim. Özetle şunu söylüyorum. Onların da beklemiş olduğu Mesihleri vardı. Sümerler tarihin beşik medeniyeti kabul ediliyor. Kim tarafından? Daha çok ateizm düşüncesini benimsemiş olanlar tarafından. Çünkü onlara göre
Neden onlar Sümerleri daha çok bu konuda benimsiyorlar?
bütün dinin özünün İslam olduğunu kabul etmemek istedikleri için güneşe böyle yapmakla aslında güneşin olmadığını iddia etmeye çalışıyorlar. Halbuki sadece Şanlıurfa Göbekli Tepe'deki yapılan bir kazı, biliyorsunuz Göbekli Tepe'de 12-13 bin yıllık bir geçmişe ait kültürel bir eserin, bir tapınağın olduğunu, bir medeniyetin olduğunu ortaya koydu.
Evet. Yani Sümerlerden daha mı eski?
Sümerler milattan önce 5000'ler olduğuna göre, Göbekli Tepe ise 12-13 bin yıl önce olduğuna göre hangisi daha eski?
Evet. Sümerlerden daha da eski de halbuki din varmış, o inanç varmış, sistem varmış.
Her zaman vardı.
Evet.
Şimdi Sümerler vardı.
Siz diyorsunuz ki hocam Hazreti Adem'den beri vardı çünkü. Evet.
Çünkü onu ben demiyorum.
Peki.
Allah Azze ve Celle Kur'an'da bunu söylüyor.
Evet. O zaman Sümerlerin de bir, burada yaşayan Sümerlerin bir Mesih beklentisi var.
Ayetlere geleceğiz. Mesih beklentisi vardı.
Onların Mesih beklentisi nasıl?
Onların da Mesih beklentisi yine insanların bozulduğu, zulmün artmış olduğu, toplumsal yozlaşmanın arttığı, kozmolojik düzenin tarumar olduğu bir zamanda bütün her şeyi temizleyecek, kötülüklerden arındıracak ve insanları tekrardan işin özü olan kendilerine göre özünde toplayacak olan bir liderin, hem dini lider hem siyasi bir liderin onları toparlayacağını ve yeryüzündeki kötülükleri sona erdireceğine inandıkları bir Mesih beklentisi var.
Hı.
Aynı kimde? Sümerler'de olduğu gibi, Babillerde de olduğu gibi. Başka kimde göreceğiz? Mısırlar'da. Eski Mısırlar'da, Mısırların piramitlerinin olduğu yeri biliyorsunuz.
Evet.
Hz. Musa ve Hz. Yusuf videolarımızı izlerseniz eski programlarımızda, ki ileride de belki benzerini anlatacağız.
Hı hı.
Buradaki eski Mısırlar'da Ameni isimini verdikleri, bekledikleri bir Mesih vardı.
Bu üç büyük dinden önce mi oluşan bir inanç?
Onlara göre öyle. Bize göre İslam her zaman vardı.
Bize göre Hazreti Adem'den beri var ama evet bu Hazreti Musa'dan da önce bir inançları var Mısır'da.
Bunu hep vurguluyoruz. Bu çok önemli. Hz. Musa'dan da önce, Hz. İbrahim'den de önce onlara göre Memphis dediğimiz bir kent, başkentlerin olduğu yerde kendisi gelecek, hükümdarlığını kuracak ve Tanrı Ra'ya, Tanrı Amon'a, zaten Tanrı Ra dedikleri Heliopolis'in baş güneş tanrısıdır.
Evet, nasıl bir inanç? Hı hı.
Bunların hepsinin inançlarını da toparlayacak. Genelde hep menşe aynı. Bozulmuş olan toplumsal çöküntüyü derleyecek, insanların kopmuş olduğu dinsel bağlantıları özüne çevirecek, zulümleri sonuna erdirip iyiliğe hakim kılacak.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.